Galatasaray Süper Lig'in ilk maçında Hatayspor'u bir sıfır geriden gelerek iki bir mağlup etti. Bu karşılaşmayı değerlendireceğim. Evvela şunu söylemek istiyorum. Beşiktaş maçı malum beş sıfırlık faciadan sonra böyle bir reaksiyon bile beklemiyordum ben açıkçası. En önemli buradaki bu, bunun sebeplerinden bir tanesi Galatasaray'ın bir sıfır geriye düşmesi. Buna rağmen reaksiyon verebilmesi çok çok önemliydi. Tabii oyun içinde çok büyük arızalar var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Onlara gireceğiz. Hatayspor'la ilgili şunu söylemek lazım. Yani geçen sene ben bir Anadolu takımına baktığım zaman en önemli şeylerden bir tanesi geri beşli de durumda. Yani değiştirildi mi? Herhangi bir takviye yapıldı mı? Geçtiğimiz sezonda e, küme düşmekten son anda kurtulan bir takımın geri beşliğe herhangi bir takviye yapmadığını görüyoruz. Zaten Erce kardeşler geçen sezonda vardı. E, Kilama, Burak Yılmaz, Kamil Ahmet ve Cemali beşlisi aynı beşli olarak çıktı. Şimdi burada Masanga'yı da hatırlıyoruz. Buraya bir Lamin Diak takviyesi olmuş. Çok da iyi olmuş diye düşünüyorum Hatayspor adına. Onun dışında Hatayspor aşağı yukarı geçen seneki takım. Buna karşın Galatasaray'a geldiğimiz zaman da Leo Dubois dışında geçtiğimiz sezonun son haftalarında oynayan takımın birebir aynısı. Zaten temel arıza da buradan başlıyor. Leo Dubois'ın gerçekten Galatasaray kariyerinin bir an önce bitmesi gerektiği herkesin malumu zaten. Buraya Jelert'in gelmesi ve yerleşmesi bekleniyor. Hadi o problemi bir kenara bıraktık. Galatasaray'daki temel arızalarından bir tanesi bana sorarsanız on bir oyuncunun oyunu onu aynı ve Galatasaray'ın belli bir planı olması lazım. yüz iki puanlı rekorlu bir sezon, bana göre bir önceki sezon daha iyi bir Galatasaray vardı. yüz iki puandan çok daha aşağısını almasına rağmen daha iyi bir Galatasaray. Yine oraya iki üç takviye. Bu sezona giriliyor. Bu sezonda aynı takım oynuyor ve bu takımın hala belli bir ritmi yok. E, ligin en zayıf halkalarından bir tanesi olan Hatayspor'a karşı bile belli bir ritim koruyarak ilerleyemedi Galatasaray. Bu tempoyu da şöyle anlamak lazım. Okan Buruk'un takımları, yani Okan Buruk'un Galatasaray'ı daha doğrusu, sezona hep bu şekilde temposuz başlıyor. Sonradan tempo yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyor. Ama buradaki temel problem aslında fizikten kaynaklanmıyor bana sorarsanız. Galatasaraylı futbolcuların fiziği elbette bir iki ay sonra daha ileriye gidecektir ama Galatasaray set oyununda da kesinlikle Hatayspor'a karşı bir galebe çalamadı. Yani set olarak yerleşmesi gereken şu takım Mertens'li, Icardi'li, Barış Alper'li, Ziyech'li, e, Torreira'lı, Demirbay'lı birçok topun kıymetini bilen oyuncu var. Geride Abdülkerim Bardakçı şu anda topa hakimiyeti veya top çıkarması dışında herhangi bir olumlu özelliği de kalmamış durumda. Ben Abdülkerim'in açıkçası bir kesik yemesini bekliyordum ama sahada görünce hakikaten de şaşırdım. Bunu da söylemem lazım. Zaten Derrick Köhn ve Leo Dubois ile birlikte her ikisi de çok ofansif kaldığı için Galatasaray savunması ciddi bir alert burada veriyor. E, Lucas Torreira çok önemli bir alanı parselleyip çapaladığı zaman şunu çok net bir şekilde gördük. Kerem Demirbay'ın oyuna dahil olduktan sonra, ya özür dilerim, Kerem Demirbay'la başlayan Galatasaray'la Sara'nın girdiği dakikadan sonraki Galatasaray arasında çok ciddi bir fark var. Sara girdikten sonra bir daha dikkat edip izlerseniz Hatayspor Galatasaray'a sadece bir pozisyon üretebildi. O da tam bir pozisyon bile değil diyebiliriz. Yani burada şunu anlamak lazım. Torreira zaten kendi başına çok önemli bir alanı parsellediği için, burada çapa görevini yaptığı için, insanüstü bir çaba gösterdiği için, ayrıca parantez daha açayım. Torreira bana göre Galatasaray'a geldiğinden beri en iyi maçlarından bir tanesini oynadı.
Onun yanında e, Sara çok ekstra bir şey yapmamasına rağmen sadece topu hızlı bir şekilde ayağından çıkarıp öne doğru oynadığı için burada bir fark yarattığını hepiniz görmüşsünüzdür. Ben Sara'yı da oldukça beğendim. Onun da bir altını çizmek lazım. Dries Mertens'le ilgili de Galatasaray'da şöyle bir arıza olduğunu düşünüyorum. Mertens e, evet belli bir seviye üzeri oyuncu. Gerçekten çok büyük bir yıldız. Yani Galatasaray'a geçen sene verdikleri de ortada. Bence şampiyonluğun en önemli mimarıydı Dries Mertens geçen sene özelinde. Ama artık otuz yedi yaşında olduğunu çok çok hissettiriyor. Galatasaray'ın buraya bir çözüm bulması lazım. Ben Sara'nın dışında orta sahaya bir takviye daha gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Mertens'i maksimum kırk beş dakika kullanmak gibi plan olabilir. Mertens'i kesinlikle planlardan çıkarılması gerektiğini söylemiyorum. Söylediğim şey Mertens'i daha efektif kullanabilme adına buraya bir takviye daha yapmak. Mertens'in mevkisinden de bahsetmiyorum. Torreira veya Sara'nın mevkisinde oynayabilecek bir isim alırsan zaten Sara da Mertens'i yedekleyebilecek konuma gelebilir. Sara tabii ki Mertens'e göre daha az kreatifliği olan bir oyuncu ama işin tempo ve uyum tarafında, yine dikine oynama tarafında Sara da Galatasaray'a bir hayli faydalı olabilir. Barış Alper'de herkesin gördüğü arızayı ben de gördüm. Barış Alper'de birazcık hani ben oldum havaları var gibi. Bu havaları çok fazla sürdürmemesi lazım. Galatasaray'ın bu anlamda biliyorsunuz tahammülü çok düşük olan bir camiadır Galatasaray. iki üç maç daha kötü oynarsa Barış Alper Galatasaray kariyeri bile riske girebilir. Avrupa'ya gideceği konuşulurken Galatasaray kariyerini bile riske atma şansı olabilir. O yüzden Barış Alper'in gerçekten çok dikkatli olması lazım. Mauro Icardi'nin attığı ilk yarıdaki, özür dilerim ikinci yarıdaki e, diagonal topta ikinci yarıda olması lazım. İnanılmaz güzel bir pas attı. Barış Alper'in vurduğu top falan, oradaki bir lakaytlık gerçekten anlaşılır gibi değil. Mauro Icardi'yi de Beşiktaş maçına göre çok çok iyi buldum. Gerçekten oyunun yönetme tarafında çok etkiliydi. E, penaltıyı zaten kendisi aldırdı. Penaltının bu arada penaltı olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle bir temas var ve penaltı e, ve penaltıyı da gole çevirdi. Mauro Icardi oyun içinde de etkiliydi. Yani gerçekten Beşiktaş maçıyla mukayese edilecek gibi de değildi. Maçın adamı bana sorarsanız SofaScore e, Mauro Icardi olarak belirlemiş ama çok açık bir şekilde ben Lucas Torreira olduğunu düşünüyorum. Hem oyun içindeki bütün Galatasaray organizasyonunu kuran, Galatasaray'ı atağa kaldıran, aynı zamanda ikinci golünde zaten asistini yapan isimdi. Michy Batshuayi oyuna girdi, etkili oldu. Fenerbahçe'de verdiği işte son dakikada gollerden bir tanesinde bu defa Galatasaray adına attı. Zaten Okan Buruk da onunla ilgili esprili bir açıklama yapmış maçtan sonra. E, Batshuayi etkisini zaten bekliyordu birçok taraftar. E, Batshuayi de etkiyi gösterdi diyebiliriz. Hatayspor'dan birazcık bahsetmek istiyorum. Erce kardeşler muazzam bir maç oynadı. Aslında maç genelini düşündüğüm zaman Erce ve Torreira mı? Erce'ye de kayabilirim ama Galatasaray adına en iyi Torreira, Hatayspor adına da Erce. Orası kesin. Fakat şunu konuşmak lazım. Hatayspor adına en iyi topçu Erce diyoruz. Öbür taraftan Galatasaray'ın birçok pozisyonu var. Fakat buna rağmen neden Galatasaray'la ilgili bu kadar e, olumsuz yorumlarda bulunuyorum? E, çünkü Hatayspor gerçekten kırılgan ve e, Lig içinde de göreceğiz muhtemelen. Eğer bir mucize olmazsa bu tip maçları çok çok çıkartacak. Yani Erce'nin yıldız olması gereken çok fazla maç izleyebiliriz. Galatasaray'ın topu set olarak üçüncü bölgeye yıkma konusunda ciddi problemleri vardı. Duran topları yine etkili kullandığı için aslında birçok pozisyona da girdi. Birçok pozisyonun arkasında duran topların olduğunu zaten göreceksiniz. Hakim Ziyech özelinde konuşmadığımı fark ettim. Onunla ilgili biraz konuşalım. Hakim Ziyech oyun içinde gol asist katkısı yapmadı. Herhangi bir şekilde üretim konusunda belli problemleri vardı. Bir iki pozisyona girdi ama golle sonuçlandıramadı. Bütün bunlardan bağımsız ama ben iyi niyetli buluyorum Hakim Ziyech'i. Bence elinden gelen her şeyi yaptı. E, SofaScore'da düşük bir puan almış ama e, ben Ziyech'le alakalı yani Zaha gibi bir bakış açısına sahip değilim. Zaha'nın zaten gitmesi sonu söz konusu biliyorsunuz. Teknik direktör Okan Buruk da onunla ilgili bir açıklama yapmıştı. Ve abi Davinson Sanchez'e de gelelim. Davinson Sanchez çok açık bir şekilde Süper Lig'in en iyi stoperi bence. Yani üzeri tartışmaya gerek yok. E, işin fizik tarafında öyle, hız tarafında öyle, ayağı öyle. Her anlamda e, Süper Lig'in en iyi stoperi diyebilirim. Bu maçta da çok çok fazla hissettirdi bunu diye düşünüyorum. Genel olarak gümbür gümbür bir Galatasaray futbolundan bahsedemeyiz ama Galatasaray'ın birinci viteste de bu işi yapabilmesi de değerli. Kötü oynarken kazanmak da değerli. E, kaldı ki Galatasaray sanırım üç elli dört gibi bir X G üretti. E, burada sizlere göstereceğim şimdi. Hemen şöyle istatistiklere gelelim. üç elli sekizmiş. Evet, istatistik konusuna gelelim. üç elli sekiz X G üretti Galatasaray. sıfır elli yedide kaldı Hatayspor. Galatasaray'ın altı büyük şansı var. Hatayspor'un bir. yirmi altı on şutlar, yedi kaleci kurtarışı, daha üç kurtarış, on iki korner, iki korner. Yani net bir Galatasaray hakimiyeti zaten istatistiklere de yansımış durumda. E, fakat bu Galatasaray adına tatmin edici mi? Tabii ki değil. Son iki senenin şampiyonu, bir kez daha altını çiziyorum. İki, e, geçen sene Avrupa'ya gitmiş, bu sene gitmiş, beraber oynayan bir takım. on oyuncu geçen senenin zaten futbolcuları. Sadece bir Dubois farklılığı var. Zaten Dubois'ın da birçok oyuncuyla daha önce oynamışlığı var Galatasaray'ın mevcut kadrosundaki. O sebeple Galatasaray'dan ben istediğim en azından set oyunu bekle, e, göremedim. Ama buna rağmen Galatasaray'ın Beşiktaş maçından sonra reaksiyon vermesi de oldukça önemli. Onun tekrar altını çizeyim. Şu maç özelinde her şeyi bir kenara bırakmak gerekirse bir Galatasaraylı'nın bence en çok mutlu olması gereken şey Batshuayi'den beklenen katkının alınması ve aynı zamanda Sara oyununa girdikten sonra Hatayspor futbolunun ciddi anlamda olumsuza doğru bir evrim geçirmesi oldu. Hatayspor gelmekte çok çok zorlandı. Çünkü dediğim gibi Torreira zaten çok önemli bir alanı çapaladığı için Sara topla direkt çıkabilen bir oyuncu. Kerem Demirbay gibi oyalamıyor ve Kerem Demirbay'dan fizik olarak bence şu anda bile daha iyi durumda. Ki Okan Hoca maçtan sonra Sara'nın fiziki handikaplarının olduğu, fiziki problemlerinin olduğu, bunları atlattıktan sonra takıma monte edileceği yönündeydi. Şu haliyle bile ben Kerem Demirbay'ın önünde gördüm ama. Galatasaray'da bir doymuşluk hissi olduğu kesin. İki sene Süper Lig'de şampiyon olmuş bir takımı üçüncü sene ikna etme konusu gerçekten bir problem. Okan Hoca bakalım bunu nasıl aşacak, hep birlikte göreceğiz.
Galatasaray muhakkak bir iki takviye daha yapacaktır bu takıma. Ben bir tanesini orta alana bekliyorum. Muhakkak bir diğeri de kanat oyuncusu olabilir. Zaha'nın ayrılmasıyla birlikte artık onu da bize zaman gösterecek. Veya sol bek de çok kuvvetle muhtemel gelebilir Galatasaray'a. E, sol beke de bir ihtiyacı olduğu kesin, Köln'le olacak gibi görünmüyor. Bu tip maçlarda çok abartı sırıtmıyor Köln ama bir Beşiktaş, Fenerbahçe veya Galatasaray ayarında Avrupa'da başka bir takım olduğu zaman e, Köln'ün dezavantajlarını Galatasaray çok net bir şekilde yaşıyor. Onun bir kez daha altını çizelim. Hakem konusuna gelelim. Hakem oyunu temposunu gerçekten düşürmedi. Oyun çok fazla sahada kalmış. Çok şaşırdım. Geçen seneye göre böyle bir farklılık çok net olarak gözüme çarptı. Ee, Batshuayi'nin pozisyonda offside olduğu konuşuluyor. Ben oyuncunun aktif durumda olduğunu düşünmüyorum. Bünyamin Gezer'in de fikri bu yönde. Bence aktif pozisyonda değil ama Trio üçlüsü aktif pozisyonda olduğunu düşünüyor. E, Trio biliyorsunuz yayıncı kuruluşun programı. Orada aktif pozisyonda olduğu düşünülmüş, söylenmiş. Fakat V A R'ın buna müdahale edici, ede, edemeyeceği de söylenmiş. Yani muallak pozisyon aslında. Onu bir kenara bırakalım. E, penaltının yüzde yüz penaltı olduğunu düşünüyorum. Icardi topla artık buluşmuş. Kaleciyle karşı karşıyayken baldırına doğru bir müdahale alıyor ve kendisini yere atıyor. Dolayısıyla net bir şekilde penaltı. Onun çok fazla tartışılması gerektiğini düşünmüyorum. Yani tartışan varsa da çok radikal e, taraftarlar olabilir tabii ki. Twitter sayfasına bakarsanız her pozisyon tartışılıyor zaten. E, Galatasaray'da şöyle bir şey var. Özür dilerim, Galatasaray'da diyorum. Hakem özelinde sadece sarı kartlar es geçilmiş. Bunlardan birisi Torreira, bir diğeri de Köln'ün pozisyonu. Köln'ün pozisyonu kırmızı olduğunu söyleyenler de var. Gerçekten anlamış değilim niye öyle düşündüklerini. Çünkü oyuncuyu görmüyor ve istemsizce elini arkaya doğru açarken rakibinin yüzüne geliyor. Dolayısıyla orada bir sarı kart muhakkak gerektirirdi. Ama kırmızı kart ağır bir karar olur. Galatasaray'dan iki futbolcuya sarı kart konusunda es geçmiş. Ben artık her maçtan sonra, bu arada zaten sadece Galatasaray özelinde değil, hakem hatası olduğunu düşündüğüm ya da işte böyle de bir şey vardı diye her maç değerlendirmesinden sonunda yapacağım. Ama genel olarak maçı Galatasaray hakemle mi kazandı? Kesinlikle öyle bir durum olduğunu düşünmüyorum. iki birlik Galatasaray galibiyeti. Galatasaraylıları da tebrik ederim. Sizler Galatasaray'ın galibiyetiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Beklediğiniz Galatasaray'ı görebildiniz mi? Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.